Arkadaşlar yeni bölümden herkese selamlar demek isterdim ama ne yazık ki final yapıyoruz.
Promise that the ending always stays the same, so there's no good reason.
Arkadaşlar final yapmamızın e, birden fazla nedeni var. Gerçekten hangisinden başlasam bilemiyorum. Çok erken oldu. Daha otuz dört leveliz. Bakın gördüğümüz gibi. E, çarımıza daha yeni K D P çekmiştik. E, iki bin sekiz tarzı oynuyoruz bu arada. Bilmeyenler varsa bu videoyu izleyenler. E, temel itemlerimizi ayarlamıştık. Hakikaten tam iki bin sekiz tarzı gidiyorduk. Şunu da çıkaralım, yazık olmasın, belki bir gün döneriz. Yani emeğimizdeydik, madenimizde, balığımızda, farmımızda. Ama ne yazık ki artık e, Anadolu'da işler yolunda gitmemeye başladı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir gerçek var. Şu öncelikle şundan bahsedeyim size. Ben arkadaşlardan buraya geldikten sonra bayağı bir orada çevre edinmişim. Yani farkına varmadan çok fazla edindiğimi sanmıyordum. Buraya geldiğimde mesela örnek veriyorum ilk başta. Bu tamamen ayrılış sürecim değil ama onu bulamadım. O problem değil. Videoyu sonuç olarak arkadaşlarımla geçirdiğim anları izlemiyorsunuz. Görev yaptığım yerleri, işte balıktır, madendir, bunları yaptığım yerleri izliyorsunuz. Ondan dolayı arkadaşlık benim için çok da önemli değil demeyeyim ama ilk planda değil. Arkadaşlar ben bu C V'ye başladığımda Anadolu birinci bölüm çektiğimden itibaren bir, iki, üçüncü bölümlere çok şiddetli bir şekilde çok yanlış yere başladın. Ee, acayip hile var diye yorumlar atıldı. İlk başlarda ne yazık ki bunu çok kale almadım. Oyuncu sayısından etkilenerek. Çünkü çok fazla ciddi bir oyuncu sayısı vardı. Özellikle arkadaşlardan buraya geldikten sonra şaşırmıştım bu duruma. Yeni açılmıştı ama işte onda e, azizliğine uğradık diyebiliriz. Ben hep bu şekilde gidecek sandım. Online oyuncu sayısı, e, ticaretin bu kadar hızlı bir pazar sirkülasyonu olması. Ne yazık ki bir anda her şey çöktü. Şöyle şehir merkezine doğru gidelim. O arada tabii ki ikinci köye işte bırakma nedenlerimden biri. E, şu an kasıldığımız yerler ikinci köy, çöl. Buralarda bize nefes aldırılmaması. E, sadece hile var diye onları gördüğüm için bırakmıyorum bu arada. En son yaşadığım olayı söyleyeyim size. on birinci mi on ikinci bölümü ne ben atacaktım YouTube'a. Ama onu şu an silmek zorunda kaldım. on dakikalık çöl görevini ne yazık ki bir buçuk saat yaptım. İnat ettim, yaptım. Bunda videosunu çektim zaten. Ama ondan sonrasında aynı şekilde ne yazık ki bırakma zorunda hissettim kendimi. Çünkü o noktaya geldim. Ticaret çok azaldı. Online oyuncu sayısı düştü. Hileler, oyuncu sayısı azaldıkça hileler çoğalmaya başladı. Gerçekten o şekilde zevk alan insanlar var. Ee, arkadaşlardan biliyorsunuz zaten zoraki bir ayrılışım oldu. Zoraki bir ayrılıştan sonra burada e, ne yazık ki keyfi demek istemiyorum ama isteğim doğrultusunda bir ayrılış oldu. Olacak daha doğrusu birazdan. Savaşçı çarıma çok alışmıştım gerçekten. İlerleyen zamanlarda ne yapacağız onlardan da bahsedeceğim. Hangi seviyeye geçeceğiz özellikle.
Savaşçı çarını ilk, ilk kez savaşçı oynadım bu arada. Ama garip bir şekilde çara alıştım. Yani gerçekten Sura'yı Sura dışında bir çar oynayamam diye düşünüyordum ama savaşçıda öyle olmadı. Benimle beraber buraya gelen arkadaşlar da oldu. Onlardan burada tekrardan özür diliyorum. Ee, bunun biraz sorumluluğu da vardı üzerimde. Ben bunu aslında iki bölüm önce falan düşünmüştüm ama benimle beraber gelen bir beş on kişi vardı buraya. Arkadaşlar ama temel olarak dediğim gibi şu an e, bütün görevlerimin hepsi çöl ve vad, çöl, vadi, ikinci köy arasında gidip geldiği için hilenin de en yoğun olduğu yerler. Hakikaten buna bir yerden sonra insan sabredemiyor. Ör- örnek veriyorum, iki saatlik bir vaktiniz var. Birinci bölümün birinci partını çekeceksin. Toplam dört part çekiyorsundur. Örnek veriyorum. Birinci partı yarım saatte bitecekken iki buçuk üç saat hilelerden dolayı böyle olmaya başladıkça daha böyle bir keyfim gitmeye başladı özellikle bu seviyede. Ondan dolayı açıkçası e, savaş çarımı ne yazık ki sevsem de artık vedalara da alıştık. E, vedalara Sur'a da alıştık. Abi olaya bakar mısınız? <laughs> Gerçekten özlemişim. Böyle o çarı hiçbir zaman bırakamam gibi geliyordu bana. Ama mecburen e, doksan günlük bir ban yeme sürecimiz oldu. Ya bırakabiliyor, bırakılabiliyormuş. Yani olabiliyor böyle şeyler. Mecburen bırakmak zorunda da kalabiliyorsunuz. Sura çarında olduğu gibi. Arkadaşlar kafamda şöyle bir şey var. Gerçekten e, yani bunu düşündüm. Hem kendim oynanış açısından hem seyir zevki açısından ben güzel olabileceğini düşünüyorum. Belki seyir zevki açısından o kadar güzel olmayabilir. Ama bir şaman yapmak istiyorum. Ruby serverlarında yapmak istemiyorum şu anda. Yani bu denemelik bir şey olacak. Belki bir on beş bölüm, belki yirmi bölüm. Yani belki on bölüm olabilir, belki ömürlük bir seri olabilir. Bunu da bilemiyorum. Bir şaman serisi düşünüyorum ve ondan dolayı hani bu riski göze almamak için Ruby sunucusunda çekmek istemiyorum. Marmara'dan bir çar buldum. Ee, bu arada Marmara'ya giriş yapabilecek bir çarım var. Ee, Ruby zaten paralı server. yüz lira, iki yüz lira artık ne kadar istiyorsa ona atar, ona da gireriz. O da problem değil. Ama oradaki serüvenleri yalan etmek istemiyorum. Bunlar benim final oyunlarım gibi bir şey olacak. Yani Marmara'ya geçtiğimde final olacak. Finalden kastım ömürlük, artık hayatımız boyunca orada devam ederiz. Ben YouTube'da olduğum sürece daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ondan dolayı bu seriyi harcamak istemiyorum ve Ana-, Anadolu'da kesinlikle olmaz. Arkadaşlar seviyesinde olabilir. Ee, ondan sonra yani o seviyelerde olabilir. Bir şaman serüvenimiz kesinlikle olacak. Denemek istiyorum. Hiç şaman oynamadım bundan önce.
P P serverlarda dahi olsun, T R serverlarında dahi olsun hiçbir kere bile şaman oynamadım. Yani Ninja yanında düşünüyorum. Neden olmasın, aynı anda bir seriyi götürürsem gerçekten mükemmel olur. Ee, hakikaten çok güzel olur. Tadından yenmez. Olursa tabii ki bıçakçı olur ama okçu genelde otofarm hero'su olduğu için ondan dolayı onu düşünmüyorum. Yani diyeceğim üzere arkadaşlar, hile gerçekten benim oyundaki bütün zevkimi, seyrimi, her şeyimi köreltti. Ondan dolayı ne yazık ki Anadolu seviyesinde bırakmak zorunda kaldık. Ee, savaşçı çarımızı bırakmak zorunda kaldık. Dediğimiz gibi vedalara alışkınız. Bu birinci değil, ikinci vedamız olacak. Ya hepsi de şey gibi oluyor artık yani hani e, biraz YouTube'daki resmi ağızdan çıkayım ama çocuğun gibi oluyor. Özellikle Sura'da zaten ben bunu çok fazla hissetmiştim. Atlatamam sanmıştım savaşçıya geçtim ama savaşçıda da aynı şekil öyle oldu. Arkadaşlar beni dediğim gibi ilk kez takip edenler varsa şunu da tekrardan söyleyeyim. iki bin sekiz tarzı oynuyorum ve Şaman'a geçtiğim zaman iki bin sekiz tarzı oynamaya devam edeceğim. Ee, iki bin sekiz tarzı oynarken neler yapıyorum? Ee, örnek veriyorum. Şuradaki görevler hiçbir zaman C T R L Q'ya atılmıyor. Zaten olayım, e, buradaki görevler. Onun dışında farmlarımız emek. Her şeyimiz emek arkadaşlar. Öyle şöyle söyleyeyim size. Bakın burada bakır maden serüvenlerim var. Bakın burada çok fazla yapamadım. Ama itemlerimiz öyle beş efsunlu falan diye. Çünkü emek oynadığımız için. Olabilir mi? Olabilir beş efsunlu. Ama emek oynadığımız için bunlar çok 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 zor elde edilmesi gereken şeyler. Ondan dolayı her zaman etim budum bu şekilde oldu benim. otuz dört level ortalama örnek bir çarımdır bu. Ondan dolayı Şaman'da da aynısı olacak. Hiçbir zaman zaten Metin iki bırakmayacağız. Bunu söyledim. Sadece short videolarını kestim. Her zaman elimden geldiğince bölüm çıkarmaya çalışacağım. Gerçekten böyle olmasaydı güzel olurdu. En kötü ihtimal elli levele kadar kendimi zorlamaya çalıştım. Ee, Sura çarında da olduğu gibi onda da elli levelde bırakmıştık. Bırakmıştık derken banlanmıştık. Onu zaten bırakma gibi niyetim yoktu. Ama ortak kaderler olsun istedim. Öyle olmadı ne yazık ki. Ee, takatim kalmadı. Öyle söyleyeyim direkt. Arkadaşlar hiç hızı kesmeye gerek yok. Buradan herhangi bir S V'ye geçeceğiz. S V ne olur ne olmaz onu bilmiyorum. Yüksek ihtimal arkadaşlar olacak. Ama çarımız şaman belli. Yeni rotamızda, yeni maceramızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.